Evet, herkese merhabalar. Hazım'da yine buluştuk. En son programımızı bir San Lorenzo'da çekmiştik. Bu sefer de bir Tudor çekmek için Prive'nin bizi davet etmiş olduğu çok güzel ofisindeyiz. Burası da bu arada çok tatlı bir yermiş. Arzu'yu tebrik ediyorum. Güzel bir ofis yapmış yine kendine.
Aslında siz bizi görüyorsunuz ama biz inanılmaz bir manzara görüyoruz karşıda.
Onu da, gör onu da göreceksiniz. Boğaz'a karşı çekiyoruz bunu. Böyle biraz
Makro, makro çekimleri Boğaz'a karşı yaparız.
<laughs> görmüş olduğunuz gibi, ortamdan da anlayabileceğiniz gibi bugün e, Tudor model ailesinin iki sevilen ve sevdiğimiz modelini, biri benim elimde
Black Bay elli dört.
Black Bay elli dört.
Bende de Alinghi Red Bull Racing Pelagos F X D Chrono.
Şimdi elli dört ve elli sekizi zaten daha önce e, hem benim Instagram sayfamda hem de e, benzeri yerlerde görmüştünüz. Ama biz Hazım'la bunu çekmek için biraz bekledik. Ben bunu öncelikle Türkiye'deki lansmanında yine Prive'nin davetiyle Antalya'daki butikte gördüm. O, oradan bir girelim. Yani Tudor markasının aslında Rolex içerisinden çıkmış kardeş bir marka gibi ama artık kendi ayakları üzerinde duran bir marka olarak butiklerinin de olacağını söyleyelim. Antalya'daki ilk butiğinde de e, Times e, açmıştı. Oraya davet etmişlerdi bizi. Bayağı da bilgi vardı. Hani bir yandan insanlar şöyle söylüyor. Acaba biz Rolex alamıyoruz, Tudor mu alacağız? Yok, tamamen bambaşka müşterileri var. E, dolayısıyla orada bu saati gördüm, beğendim. elli dört ve elli sekiz. E, bir yandan da şöyle söylemek lazım. Tudor model ailesinin e, en temel öğelerinden bir tanesi. E,
Evet, kırk bir ile başladıkları Black Bay ailesi elli yedi ve elli dört ile, yani elli sekiz ve elli dört ile çapı küçülerek üç boya ulaştı aslında.
aynen öyle.
Biz elli sekizi çok beğenmiştik. Şimdi elli dördün detayına gireceğiz.
Bu yani şimdi söylemek gerekirse elli dört ile elli sekizin hikayesinde küçük bir dokunalım. bin dokuz yüz elli dörtte aslına bakarsanız e, önümdeki notlardan da yanlış söylememek için bakıyorum. yedi bin dokuz yüz yirmi iki e, kodlu bir üretim yapıyor Tudor. E, ilk dalgıç saati. Markanın da ilk dalgıç saati. Ondan sonra ama onu üretime sunmadan elli sekize e, geçiyor ve elli sekizde üretim yapıyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız elli dört ve elli sekizin isimlerinin de çıkış noktası böyle.
Geldiği yerler aslında bin dokuz yüz elli dört ve elli sekiz.
Tam senlik, tam senlik vintage bir saat rolünde. İlk bundan başlayalım benim kolumda olduğu için.
Evet.
Alinghi, Ali <laughs> Bu arada e, Alinghi ile ilgili birazcık da notlarım da var.
Ama alırım onu kolundan.
Yani özellikle denizcilik ve yelken sevenler Alinghi'yi de seveceklerdir. E, ama önce e, bundan başlayalım. Şimdi ben bunu biraz bir taktım. Geçtiğimiz lansmandan önce de sen de biraz e, tak istiyorum. Çok sade. Çap olarak bence oldukça artık küçük. Ben küçük saatleri sevmeye başladım ya. Ha?
Ben zaten küçük saatleri seviyordum. O yüzden bu yeni, e, çıkardıkları saatler beni birazcık daha mutlu ediyor diyebilirim işin açıkçası.
Ben hiç öyle değildim mesela. Çok güzel böyle. E, zaten saatin detaylarında da göreceksiniz.
Saat.
Böyle ince bir saat. Çok kalın bir saat olduğunu söyleyemem.
Evet, yani saatin...
Ah sana teslim. Çok kötü baktın sen bana.
Evet, teşekkür ediyorum.
Al geç.
Artık alabilirsem onu sevineceğim. Aslında saatin, <laughs> saatin estetiği gerçekten, e, Vintage bir saat estetiğinde baktığınızda otuz yedi milimlik bir çapı var.
<laughs>
İnceliği diğer Black Bay'lere göre çok daha ince, çok daha sade. Ee, ben sevdim.
<laughs> Bugün şey değil mi?
Gerçekten sevdim.
Ben doğru değil mi? Ha, ha, Hazım'ın biliyorsunuz doğru e, sözünü oradan şey yapabiliriz.
Bugün doğruları sen söyle.
yetmiş saatlik bir power reserve var. Yani biraz teknik detaylardan ufak ufak söyleyeyim. C O S C sertifikalı tabii ki bir e, çok iyi bir kronometre tutabilen, saati e, hakikaten çok başarılı bir şekilde tutabilen bir saatten bahsediyoruz. Böyle Tudor'un kendine has şeyleri var. Snowflake, kar tanesi.
Evet, yani Snowflake Hand ve altın renginde akrep, yelkovan ve kadranın içindeki detaylar.
Altın renginde.
Şöyle şuradan göstereyim, ne kadar e, detayı görebileceksiniz oradan emin değilim ama bir kere saatin estetiği çok güzel. Ben küçük saat seviyorum. Hani elli sekizi çok sevmiştim. Şu an elli sekiz ile elli dört arasında kalırsam galiba benim tercihim şu an bu, bu olur.
Ben elli dört. Tartışmasız elli dört oldu.
Ne farklar var? Bir kere çapı daha küçük. Bu arada saatin normalde bezelindeki e, hash marklar, dakika e, göstergeleri bunda yok diyelim. O yüzden çok daha sade bir,
Çok sade. Dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten çok sade.
evet, sade bir estetiği var.
Zaten yani şeyi de görebiliyorsunuz. Bu arada bir on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış arada boşluklar var. Böyle saati çok net görebilme şansınız sahipsiniz. Çok güzel indisleri var ya.
Bu, bu saatin bir de elli sekize göre en büyük aslında değişikliği clasp'i.
Çok güzel gözüküyor.
E, clasp'inde e, hazı, hızlı ayarlanabilir bir clasp var.
Evet.
Bunu da e, güncellediler bu elli dört ailesiyle. Küçük ayarları çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz.
sekiz milimetrede kayabiliyor. Dolayısıyla hani, hani bazen şeydir böyle ödem olur, kolunuz şişer mişer. Orada kolay kolay <laughs> oluyor.
Yazın, yazın o gerçekten işe yarıyor.
Oluyor yani neticede biz de insanız. Bizim de sağ kolumuz, bileğimiz şişiyor yani. Yanlış anlaşılmasın. on bir nokta iki milimlik bir thickness'ı var, kalınlık. Yani dolayısıyla e,
Don bir, yani e, bombeli bir
bombeli bombeli, gerçekten bombeli. Yani şey değil.
ah, kelime gelmedi.
Böyle çok ince in, ince gözükmüyor.
Bombeli bir safiri var diyelim, evet.
E, kristal safir tabii ki tartışmasız dolayısıyla. Bilezik enteresan.
Bilezikte tabii eski e, vintage saatlerin rivetli e, bileziklerini andıran bir hava yaratmışlar.
Bu bir vintage.
Baktığınızda aslında gerçekten rivetli değil ama rivet görünümü sağlamışlar.
Değil değil, evet.
Tabii bunu seven var, sevmeyen var. Çünkü bunu gerçekten daha düz olmasını isteyip rivetleri beğenmeyenler var. Ya da bu rivetli bilezik estetiğini beğenip gerçekten rivetli olması gerektiğini savunanlar var. Güzel mi? Bence bu haliyle de gerçekten güzel.
E, güzel gözüküyor. Doruk buna güzel bir şey söylemiş. Doruk'un da buradan da ona selam söyleyelim. Şey demiş, sahte egzoz çıkışı gibi demiş.
Ee...
<laughs> Hoşuma gitti.
Doğru, do-, doğru bir tespit.
Tabii.
Ee, ama gerçekten rivetli bir bilezik, yani rivetli bileziğin içerisi normalde boş oluyor. Tabii ki bu birazcık daha dayanıklı olsun diye baklaların içi boş olmadığı için birazcık sahte egzoz görünümü <laughs> olduğunu söyleyebiliriz.
Ama seven seven açısından çok da sorun olacağını e, tahmin etmiyorum. Lag geçişleri böyle hani bazen bütünleşik bir geçiş olur ya, bunda öyle bir geçiş yok. Böyle inceye doğru geçiyor.
O, evet.
Dolayısıyla hiç fena değil. Ee,
Bilezik normalde V şeklinde inmek yerine birazcık daha tık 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 daralarak küçülüyor.
düz, evet, düz, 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 düz iniyor. Ee, tabii bu arada Tudor markasına aşina olmayanlar açısından da bir bilgi verelim. Yani tıpkı Rolex'in kurduğu kişi gibi Hans Wilsdorf'un kurmuş olduğu bir şirket Tudor. Bir kardeş marka diyorum ya, artık şu anda headquarter'larını bile ayırdılar. Dolayısıyla hani markanın içinde marka olmak istemiyorlar.
Çok da kardeşliği kal- kalmadı aslında.
Farklılaşmaya evet, farklılaşmaya e, çalışıyorlar. E, işte biliyorsunuz hani David Beckham gibi ünlü isimlerle de biraz anlaşıp farklı insanlara da hitap etmeye çalışıyorlar. Nispeten e, giriş model fiyatları, çok da fiyatlardan bahsetmeye hoşlanmıyorum ama tabii ki Rolex modellerine göre daha ulaşılabilir. E, mekanizmaları in-house mekanizma. Mesela şu anda üzerindeki olan e, beş bin M T beş bin dört yüz mekanizma. Diğerinde de e, elli sekizde de M T beş bin dört yüz iki mekanizma vardı. Yine hepsi in-house. Yani aslında bu da ne kadar önemli başka bir şey ama saat sevenler in-house mekanizma şeyini duymak da istiyorlar. Yalan yok. Bunu da e, açık yüreklilikle söyleyelim. Ama istersen fiyatı da önünde açmışsın sen.
Evet, fiyatı şu an üç bin sekiz yüz elli euro Black Bay elli dört için.
Aynen öyle. Hani siz yine de gidin <laughs> bir bayiden tam fiyatı e, bir kontrol edin. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Türkiye'de fiyatlar her an.
Tabii biz bunu Aralık'ta çekiyoruz. Ocak ayı itibariyle e, küçük bir
Ha, asgari, asgari ücret bile değişti. Her şey olabilir Türkiye'de.
küçük bir değişiklik olabilir mi? <laughs> Olabilir. Bu arada bunun bezeli birazcık daha ince olduğu için aslında o bezeli ayarlamak bir tık daha zor ve tabii ki bunu yapmamız lazım.
Bu ses çok güzel şimdi. Bu ses aslında tabii bu bir e, tabir de hani e, İsviçre'deki kasaların açılış sesi olarak adlandırılıyor. E, neye benzetirseniz benzer. Ben bu sesi seviyorum. Bazı saatlerde hiç ses yok, onu da anlatacağız ama yani bu hoşuma gidiyor bu ses. Sevmedim. Niye öyle kötü baktın?
Hiç hiç e, çevirdim mi gerçekten günlük hayatta kullanırken?
Beğenmiyor musun?
O ben beğeniyorum.
Ha, ben, ben, ben böyle arada bir gel...
Beğeniyorum da gerçek hayatta hiç bezelle oynadığım oluyor mu? Hatta bezelin e, <clears throat> üçgeninin doğru yerde olduğunu görmeyince benim bayağı <laughs> sinirim bozuluyor diyebilirim.
Na, na.
Hafif.
Başak, Başak Burcu gibi olmuşsun sen de.
Başak Burcu'yum ben.
Size önümüzdeki notlardan başka ne ekleyebiliriz diye e, söyleyebiliriz. Bu arada önümüzdeki not, hani önümüzdeki notlardan önce evet şu anda burada da bir Alinghi var.
Gel Alinghi'ye geçelim istiyorsan yavaş yavaş.
Bir yandan da yelken sevenler açısından e, Red Bull'la olan bir ortak takım vardı. Daha önce yanılmıyorsam Omega'ya da bir e, saat yaptırmışlardı. Bu Tudor yine yelken sevenler açısından güzel bir mihenk taşı olacaktır. Sen bunu galiba hemen kendi bileğine uygun hale getirdin NATO kayışıyla.
Seversin. Ben, ben yine bunu bir takayım.
Ben NATO, ben NATO kayışı, bu tip kayışları seviyorum. Saat gerçekten bile çok daha güzel bir şekilde oturuyor. Önce F X D'den başlayalım.
Tabii F X D'den başlayalım.
Aslında Pelagos F X D'den başlayalım. <clears throat> İki sene önce, yanlış hatırlamıyorsam iki sene önce Tudor'un e, lanse ettiği F X D modelinin birazcık daha geliştirilmiş bir modeli diyebilirim. Alinghi Red Bull Racing Team için. Krono ilk kez bir Pelagos F X D'de karşımıza çıkıyor. Kasa bu arada karbon bir kasa. Bezel titanyum, bezel, bezel içerisi de karbon. Baktığınızda karbon saatlerde böyle birazcık plastik havası olabiliyor ama bu, bu saat özelliğinde bence o karbon yani gerçekten güzel durmuş.
Olur.
O plastik havasını vermiyor diyebiliriz saatte.
Ben şimdi senin bu elindeki haliyle hemen böyle bir kendimi deniz kenarında hissettim.
Ben onu beğendim. Biraz kurcalayayım.
Çok şık gözüküyor.
F X D nereden geliyor? Tabii aslında bu lug'ların yani ee, bu kayışı takılan yerlerin sabit olmasından, fixed kelimesinden geliyor F X D. O yüzden bunu normal bir pimli bir e, kayış takmanız mümkün değil. Bu tip velcro gibi geçme bir kayış takmanız gerekiyor. Bu arada arka kapağında da yine Alinghi Red Bull Racing'in güzel bir logosu var. Onu da paylaşalım. Ee, ben bu saati beğendim. Saatin kadranı mavi, mavi de demeyeyim, lacivert. Çok koyu bir lacivert. Aslında siyah, siyaha kaçıyor.
Siyah kaçıyor.
Hatta böyle biraz mor ve siyah.
Bayağı siyah kaçıyor.
Subdial'ların etrafında çok güzel kırmızı bir böyle bir çerçevesi var diyelim. Onu da detay çekimlerde yine gösteririz ama çok güzel kırmızı bir çerçevesi var. Ee, saniye kolu yani kronografın e, ibresi de kırmızı.
Onu böyle tam bir motor, yani aslında şöyledir yani motor sporlarında da yelken yarışlarında da böyle dikkat çekici olsun diye işte içteki dial'ları böyle farklı renk yaparlar. Ee, bu kırmızı bence çok yakışmış, çok da güzel olmuş. Yine bunun da mekanizması in-house mekanizma. Ee, onu da söyleyeyim size tam rakamıyla M T beş bin sekiz yüz on üç. Tabii ki C O S C sertifikalı. Yani
Bu arada bu saat Tudor'un krono, e, kronografların arasında şu an en ince olanı.
evet. Dediğin gibi yani normal şartlarda daha da kalınlığı beklersin ama aslında o kadar da kalın e, değil.
Çok kalın değil, çok ince de değil.
Evet.
Birazcık daha incelirse ben bir tık daha mutlu olabilirim diye not.
O zaman bir sonraki Watches and Wonders'ta <laughs> neden olmasın?
Gör, gör, görüşmek üzere.
Çünkü, çünkü Mart ayı yavaş yavaş geliyor, birkaç ay sonra yeni modeller çıkmaya başlayacak.
Bakalım.
Bir önceki e, fuarda bayağı sıkı modeller vardı. Artık böyle Tudor'un da kendi kendine yükselişini gösterecek e, senelere girdik. E, özellikle e, Black Bay ailesinde farklı renkler konuşuluyor. İşte elli dört elli sekizin daha farklı, eski biliyorsun eski modeller daha düz renkler vardı. Şimdi daha farklı renklerden bahsediyor ve dünyada böyle insanların beklentilerine uygun olarak farklı renkli saatler e, çıkmaya başladı. Neredeyse her markada var. Yani bu biliyorsunuz Rolex koyduğu, Omega koyduğu, efendime söyleyeyim e, en son Oris'te bile farklı renkler var. Yani neredeyse bütün markalarda farklı bezeller, e, dial'lar çıkıyor. Neden olmasın? Bu arada sizin de yorumunuz, görüşünüz varsa mutlaka Hazım'la bize yazın. Her, her programda onu söylüyoruz. Yani yeni saatleri, merak ettiğiniz saatleri bize yazın, en azından inceleme vaktimiz, şansımız varsa. Ee, sen bu hayırdır?
Benim bir sevdiğim detayda ne oldu biliyor musun?
Ne, sen
Aslında şurada göstereyim, bu Velcro'nun ucundaki bu kırmızı dikiş oldu.
kırmızı.
Şimdi onu kolunuza takınca nasıl gözüküyor onu da göstereceğim. O kırmızı dikiş saat gözünüzün önüne geliyor. O da hoş bir detay olarak taktığınızda kırmızısıyla, evet, yani saate bir hava katıyor, hava katıyor diyebiliriz.
Ah. Şimdi oldu. Çok güzel gözüküyor. Bir hava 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 katmış.
Yani saatin içerisindeki o subdial'lar ve ibrenin kırmızı olmasıyla beraber gerçekten bir bütünlük sağlıyor.
Tam yaz oldun sen şu anda yine. Bir yaz havasında yelkenin üstüne çıkma saatlerinden bir tanesi oldu.
Bu, bugün havada güneşli, çıkabiliriz aslında.
Aslında bugün yelkene çıkma havasıydı. Ee, bakarsınız bir sonraki programları yine orada çekiyor olabiliriz. Ben böyle önümdeki notlardan bakıyorum. Ha, şeyi söylemedik. Yani aslında bakarsanız çok bilindik şeyler ama iki yüz metrelik bir tabii su geçirmezliği var.
Evet.
Böyle bir saatte de olması gerekir. Ee, bunun dışında safir kristal olduğunu bir kere daha e, söyleyelim. Yani bu arada başka model alternatifleri de var bu model ailesinde.
Evet. Bunun krono, krono olmayanı da, krono olmayanı da var.
İlla kronograf almak zorunda değilsiniz.
Tabii bu F X D'nin bu arada e, normal dalgıç saatlerine göre bir farkı var. Aslında dalgıç saatlerinde bezel tek tarafa dönerken bu saatin bezeli iki tarafa dönüyor. Bunu su altında yön bulmak için de kullanıyorlar.
Ben de sana aradan böyle ses yapayım. Oh.
O zaman bunun sesini de bir... Bunun birazcık daha stealth bir sesi var diyebiliriz.
Ben sana bak şimdi şöyle yapıyorum. Bak izle. Bir dakika, ses farklılıklarınızı siz şöyle dinleyin. Bu benimki. Pelagos. Pelagos diyorum. Black Bay. Geçen bu arada biz Pelagos videosu çektik Hazım'la. Onu izlemek isterseniz onun linkini de bırakalım. Black Bay. Baksana kasayı açtım. Ya sen?
Bunu izlerken güleceğiz gibime geliyor ama
Şöyle. Senin kasada daha çok para var Hazım. Anladım ben bunu. <laughs> Daha gizli. Aldın gittin galiba.
alıyoruz.
Peki alıyoruz.
Alalım.
Peki nihayetinde ben kendi açımdan şunu söyleyeyim.
Bunu
Şu ana kadar e, kırk beş kırk altı milimden başlayan bir saat ailem olmuştu daha yıllarda. Gittikçe küçülmeye başladım. E, yalan yok yani kırk. İşte artık acaba diyorum otuz dokuz çok mu iyi? Şimdi bak otuz yediye bakıyorum.
Benim bileğim de çok da kalın bir bilek olmasa gerek. Ee, hakikaten çok ki koluma uygun şu anda değil bu. Onu da söyleyeyim size.
Kola ayarlandığında
Ee, dolayısıyla ee, çok güzel, çok şık. Kafa karıştırmayacak şekilde net. otuz yediye çok yükseldim. Bu saat çok güzel.
otuz yedi gerçekten güzel. İkinci saat olarak zaten bir diver saatiniz varsa
Çok güzel.
ikinci bir seçenek olarak gerçekten böyle takıp çok daha rahat bir şekilde yazı geçirebileceğiniz bir saat olabilir. Çok ağır değil, ince bir saat. İşte bence günlük kullanıma gerçekten uygun.
Seninki de birazcık daha cafcaflı, ruhlu, böyle bir yelkencinin kolunda takılabileceği hikayesini anlatabiliyorsun.
Benimki birazcık daha...
Saat hikayesi bir hikayeyi anlatma sanatı yani aslına bakarsanız temelinde iki yüz elli ile beş yüz parça mekanizmanın içerisinde tek tek çalıştırdığı bir şey. Yani bunu yüzyıllardır yapılıyor ama bunun hikayesini biz seviyoruz. Dolayısıyla bu hikayeyi anlatmaya gayret ediyoruz. Hazımcığım sen anladığım kadarıyla onu bırakmayacaksın.
Ya ben aslında elli dört için gelmiştim ama galiba <laughs> Pelagos'ta çıkacağız gibi bir...
Galiba elli dördü ben sana galiba yar etmeyeceğim. Bu arada ee, birazcık daha büyük bir bileğiniz varsa hakikaten elli sekiz ile otuz dokuz milim sizin için ee, sıkı bir alternatif olabilir.
Evet, doğru demeyeceğim.
Evet.
Evet diyeceğim senin için.
Yani neden olmasın değil mi? Hazımcığım söyleyecek bir şeyin yoksa bu programı burada noktalayalım. Çünkü bundan sonra sen saatin detaylarını
Vallahi videoyu izleyenlerden yorum isteyelim. Sizin tercihiniz olursa hangisi, hangisi olurdu diye soralım.
videoyu izle. Evet, abone olmayı unutmayın. Ee, elli dört mü elli sekiz mi yoksa ben bambaşka bir insan olacağım, Tudor ailesinden Alinghi'yi mi seviyorum ya da hiç ben Tudor takmam, ee, birazcık daha beklerim başka bir şey alırım mı? Bütün yorumlarınızı bekliyoruz. Çünkü biz de sizin yorumlarınızdan e, çok besleniyoruz. Ama ben elli dördü kişisel olarak çok beğendim. Hem tarihçesi hem şu anda bileğe oturuşu hem de rahatlığıyla hakikaten bana keyif verdi. O zaman Hazımcığım son sözlerini bu sefer sen söyle ve programı buradan noktalayalım.
Yani bence Tudor'u işte Rolex'in küçük kardeşi olarak görmemek lazım. Bu saatin de gerçekten ayrı bir ruhu ve yeri var. Ve bence Rolex'e göre birazcık daha cesur hareketler yapıyorlar şu an. Ee, bu cesur hareketleri de ben takdir ediyorum.
Değil mi?
O yüzden Tudor seviyorsanız bence e, rahatlıkla alıp bir ömür kullanabilebileceğiniz bir saat.
Diyoruz ve ben de Hazım'dan gördüğünüz gibi saati alıyorum ve programı kolumda bu saatte noktalıyorum. Bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın. Gelecek hafta yine sıkı bir bölümle karşınızdayız. Hoşça kalın.